Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akar Oyunda ve bugün Five Nights at Freddy's'e dördüncü geceden devam ediyoruz. Başlamadan önce e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dilerseniz başlayalım. Nice. Dördüncü gece. Video, video dışındayken biraz taktik aldım. Öncelikle onu, bu bir. İkincisi taktik şuna ibaret. Tamam mı? Başka hiçbir şeyden ibaret değil. Yes yes. Aynen aynen. Bu gece telefondaki adam nalları dikiyordu. Unutmadım sanmayın. Şimdi bir saniye bile kamera ge- geciktirirseniz Foxy veya Freddy harekete geçer. O yüzden bu ikisine çok dikkatli bakmak gerekiyor. Şu anda şey yapmadığı için ee, Foxy ile Bonnie harekete geçmediği için sadece buraya odaklandım. O gelmiş. İnşallah gider.
A few moments later.
Git lan artık.
Nope.
Gider misin?
Nope.
Bak şarjımız seksen, saat daha yeni bir oldu. Yani bu, bu şekilde daha rahat bir şekilde oyunu kolaylıkla bitirebiliriz. De. Ana. Oğlum çıka. Şş, kış kış. Yallah. Arkadaşlar bu çıkanın burada böyle durması normal mi? Bana kadar hiç, hiç hayra alamet değil yani. Hayra alamet değil. Oğlum hadi iki oldu lan. Ha gitti. Şükür. Aha. Geçmiş olsun. Foxy'ye bakmadım için Foxy uyandı. Foxy baba uyandı. Chica şu an mutfak, mutfağı karıştırıyor. Neyse fazla bakmayalım, ne olur ne olmaz. Saat iki oldu. Ve şarjımız altmış. İnşallah iner. <laughs> Şarjımız altmış. Kim attıysa geri, geri getirsin. elli yedi elli iki mi yedi? Ulan arkadaş benim şu esprilerle aram.
Bu arada saat iki, yani gece dört. Yani Bonnie gıdım kıpırdamadı, yani milim kıpırdamadı, milim milim. Ama içe doğru, saat sonlara doğru muhtemelen fantezi geçerler. Saat üç olsun lütfen. Aa, Bonnie de arkada geçti, geçmiş olsun. Ulan hay şom ağzıma tüküreyim be. Şarjımız <clears throat> şeyken otuz iken dört oldu. Şarjımız otuz bir iken dört oldu. Allah senin. Foxy, Foxy, Foxy.
Beni vur dayı, beni vur.
Foxy Allah seni alsın değil mi? Bak adım sesleri yaklaşıyor. Hadi artık bir zahmet beş olsun sen de ya. Saat ne beş olmuyor ya? Bu saat niye beş olmuyor ya?
Ne bileyim amına.
Saat daha yeni beş oldu. Şarjımız on üç iken saat beş oldu. Foxy geliyor.
Aldırmıyor gönül başucumda yalan.
Geçer miyiz lan acaba?
Ne bileyim amına.
Hadi oğlum geçek be. He? Bak Freddy tuttum bak. Freddy gecenin sonuna kadar tutabildim. Ve bitti. Şimdi tam ne olacak? Geçer miyiz lan acaba? Çok gerildim oğlum ya. Ha. Oh, oh, oh. Kalbim. Aa kalbim. Aa kalp, kalp krizi geçiriyorum lan galiba. Geçtik lan. Tamam bu tamam tamam. Bitti. Ay kap açmayacağım kap kamerayı. Bismillahirrahmanirrahim. Saat beşte hadi. Saat beşti. Güldü. Geliyor. Lan ne ara geldi? Çok sinirli. Öldürecek. Jumpscare gelsin. Değil mi? Jumpscare uyarısı arkadaşlar. Arkadaşlar jumpscare uyarısı. Jumpscare uyarısı. Tım tım tım. Ne ne ne. Ne? No! No! Çok da geçti. Oğlum.
Allah'ım. Dördüncü, beşinci geceyi ölmeden geçtim lan. Aa, ölmeden geçtim. Ağlayacağım. yüz yirmi dolar. Ve birinci yıldızımızı almış bulunmaktayız. Evet. Normalde herkes e, normal bir FNAF oyuncusu beşinci gecede falan bir kez ölür. En az bir kere ölür. Benim bildiğim kadarıyla. Ben hiç ölmeden geçtim. Evet. Gerçi artık bu oyun çıkalı kaç sene oldu? on bir sene, on bir falan, on bir yıl falan oldu yani. Bu oyun çıkalı on bir yıl falan oldu. Millet, millet artık ustalaşmıştır FNAF birde. altıncı gece. Yes. Oğlum altı olacak diye bekliyordum. <laughs> Korktum. <laughs> Yok arka şey yapamadık. Ölmeden geçemedik bu sefer. Ama olsun, ben yine de bir, bir, bir elde atarım yani. Ben bir şansımı tekrardan denerim. Ana. Öldük. Yapma be. Yapma. Etme. Eyleme. Yapma bak. Lütfen. O kadar iyi oynadım bak. Yapma. Yaptı gene yapacağını. otuz sekiz dakika kayıt olmuş. Yani nereden baksan bir saat kayıt olmuş. Yani yarım saattir kayıttayım. Şu altıncı gece geçeceğim bak. Görün. Gel öldür gel. Hayret bir şey ya. Gel öldür. Özlen. Ace acelen ne? Ayı. Acelen ne? Müziği bitti gibi saldırdı ya. Hayret bir şey. Allah sana şükür olsun. Allah'ım. Allah sana şükür olsun. Kovmuşlar. Çok da umurumda sanki. yüz yirmi dolar elli sent. Ah. Şükür. Çok şükür. Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun. Geçtim. Allah sana şükürler olsun ya Rabbim. Ve oyun bitti evet. Custom Night.
İşte böyle. Tamam. Arkadaşlar e, kendinize dikkat edin. E, bu videoda burada bu kadar yani bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videoma like etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.